Hamas'ın siyasi lideri Halid Meşal kırk beş yıl sonra Gazze'ye ayak bastı. Hamas yönetiminin başbakanı İsmail Haniye'nin karşıladığı Meşal on bir yaşında ayrıldığı kente girer girmez secde ederek toprağı öptü. Mısır'ın devrik lideri Hüsnü Mübarek döneminde bu ülke üzerinden Gazze'ye girişi yasak olan Meşal, yarın Hamas'ın kuruluşunun yirmi beşinci yıl dönümü kutlamalarına katılacak.
السلام عليكم.
Meşal yaptığı ilk konuşmada İsrail'e mesaj gönderdi.
حياكم الله، حياكم الله. بالنسبة لي ولادتي الثالثة، أما الولادة الأولى عام ستة وخمسين ولادة الولادة الطبيعية، وأما الولادة الثانية حين من الله علي بحياة جديدة عام سبعة وتسعين.
Bu benim bin dokuz yüz elli altıdaki dünyaya gelişimden sonraki üçüncü doğumum. İkincisi Netanyahu'nun emriyle Ürdün'de bin dokuz yüz doksan yedi yılında İsrail'in bana karşı suikast girişiminden sonraydı. İsrail saldırıda başarısız olan iki Mossad ajanı karşılığında Hamas lideri Şeyh Ahmet Yasin'i serbest bırakmak zorunda kalmıştı. Meşal, Yasin'in iki bin dört yılında İsrail tarafından öldürülmesinden sonra Hamas'ın siyasi lideri oldu. bin dokuz yüz altmış yedideki altı gün savaşının ardından Kuveyt'e giden Meşal, Ürdün ve Suriye'nin ardından Katar'a yerleşti. Refah sınır kapısından Gazze'ye giren Meşal için bölgede yoğun güvenlik önlemleri alındı.